Evvela başa inşallah ben Suriye'ye gideceğim.
Hadi sarılın bakayım. Amca geç sen de.
Sen de gel. Sen de gel.
Bak Murat, demin de aynı espriyi yaptım.
Şey çeksin telefon.
Bak Mehmet amcam aile için en çok bana çeken yani kişidir. En çok bana amcam çekmiştir.
Ya amcam mı sana çekmiş, sen mi amcamı çektin?
Beni de hep amcama benzetirlerdi.
Amcam bana çekmiş.
Ha tamam. Evet.
Beni de hep amcama, Ahmet amcama benzetirlerdi.
Koçum benim.
Doğum günün kutlu olsun. Al bu canım senin olsun. Acı da tatlı da, gizli de saklı da, sevginde öfkende seninle.
Hatıra bir kayıt çekeyim. Hadi konuşun, anlatın bakalım. Ne anlatacaksanız anlatın. Bugünün önemini anlatın. Bugün neden önemli?
Türkiye'nin kaderi ve inşallah biz sevineceğiz. Rabbim fırsat vermeyecek. Suudi Arabistan'da Mekke'de Suud Kur'an alıyorum sana güzel.
Ha.
Bir dakika. Suud şey dağıtıyor. Kur'an-ı Kerim dağıtıyor. Otururken okuyun diye. Bizim Türkler ne diyor? Öbürsü o diyor.
Niye camide 1000 tane var amca? Biz hep bedava okuduk.
Dinle ya dinle.
Dur dedi ha.
Dinle.
Ha.
Dağıtıyor hani okuyun diye. Alıyor raftan dağıtıyor okuyun.
Ha ha ha.
Okuyun boş durmayın. Bizimkiler böyle böyle bakıyorlar. Ondan sonra bütün diğer milletlerin insanları alıyor okuyorlar. Bizimkiler ne diyor falan diyor. Şaşırıyorlar. Diyor ki ne den diyor Türkler diyor almıyor okumuyor. Bizim Türkler bize mahcup oldum ben diyor. Mahcup oldum. Böyle 15 kişi vardı hiçbirisi almadı diyor. Dedim ki o araba dedim bizim Türkler Kur'an'ı dedi hafızdır onlar hepsi. Kur'an'ı okumazlar içinde okurlar.
<laughs> Süper. Süper.
Kur'an'ı ezberlemişlerdir dedim. Onun için Kur'an'ı onlar içinden okurlar. Öyle okumazlar dedim diyor. Aa!
Güzel söylemiş ha. Adam hoşuna gitmiştir. Hadi Esra.
Ya.